Kontrol edilemez çok büyük bir şey geliyor. Boss AI Agent denilen Manus AI'yı inceliyoruz. Gerçekten bize gerçek dünyada karşılığını sunabilecek mi? Mesela para kazandırabilecek mi? Bu videoda cevabını alacağız. Ve işimizi kaybedeceğimiz, ya her geçen gün fark ettiğim bir şey, işimizi kaybedeceğimiz şey yapay zeka değil. Bunları iyi kullanan insanlar. Bu yüzden bu teknolojiyle zaman geçirmenin çok önemli olduğunu her geçen gün daha da fark ediyorum ve Manus AI'yı keşfetmek o yüzden çok önemli oldu benim için. Devrimin hala başlarındayız. Peki bakalım Manus AI'ya derdimizi anlatarak, yani sadece prompt girerek ona yaptırabileceğimiz şeyler ne kadar güçlü, gerçek dünyada ne kadar karşılığını buluyorlar. Henüz tanışmadıysak ben Doruk, bu arada 4-5 yıl önce ilk kodsuz otomasyonumu yaptım ve şimdiye dek yüz binlerce dolarlık satışlar kapattık. Artık burada öğrendiğim şeyleri paylaşıyorum. Şimdi ilk Manus AI ortaya çıkalı 3-4 hafta oldu ve hemen büyük ses getirdi. Bunun nedeni genel AI agent, yani genel yapay zeka ajanı, artık Türkçe'de böyle mi diyoruz? Biraz oralar karışık ama bu şekilde, yani genel görevler verebildiğimiz ve bu görevleri yapan bir AI agent, Çin tarafından gelen bir AI agent. Ona verilen görevleri altındaki aslında bir ekip var gibi düşünebiliriz içeride ve onunla iletişim kurduğumuz bu en üstteki müdür agent gibi olan, ya bize bu böyle sunulmuyor ama aslında içeride birden fazla bir yapay zeka modelleri var ve bunlar bu görevleri yaparken her birinin uzman olduğu alanlara göre yapıyorlar. Mesela biz Manus'la konuştuğumuzda Claude'un 3.7 Sonnet'iyle aslında konuşuyoruz LLM olarak. Sonra altta başka LLM'ler var. İşte Alibaba'nın LLM'leri var diye biliyorum, görevler yapan ve kodlarla alakalı işler yapan. Bu yüzden Manus AI ilk genel yapay zeka agent olarak bir özel bir yeri var. Şimdiye dek onunla oyunlar yapanlar, app'ler yazanlar, iş fikirleri arayanlar gördüm. Ben de birebir test ettim ve şimdi bakalım birlikte nasıl bir şey ortaya çıkıyor. Şimdi ilk olarak burada verdiğim bir promptu paylaşacağım. Bana dijital bir hizmet sağlayabileceğim ya da dijital ürün sağlayabileceğim bir müşteri bularak yeni girişim başlatmamda ve ilk 1000 dolarımı kazanmamda yardımcı ol. Şu anda çözülmek isteyen sorunu olan ve para vermeye hazır bir kitle bul ve onlar için bir çözüm önerisi sağla. Onlara ulaşmak için iletişim bilgilerine ulaşabileceğim yaratıcı bir taktik bul. Dikkatlerini çekebilecek yaratıcı, etkili bir yol öner ve onlara satacağım dijital hizmet ve bunu nasıl sunacağımı göster bana. Herhangi bir prompt dosyası, şablon, DM, e-posta, sunum hepsi olabilir dedim. Ve o gitti, sonra bunun üzerine çalıştı. Çalıştığını buradan sonra izleyebiliyoruz. Neler yapmış. Aralamalar yapıyor internette. Bulduğu şeye göre sonra bir görev listesi çıkarıyor. O çıkardığı görev listesine göre sonra teker teker her görevi yapıyor. Yaptığı görevleri sonra burada işte X atıyor. Sonra HTML kodla web site yaptı. Ondan sonra markalaşmayla alakalı ilerledi ilerledi ve ortaya da böyle bir sonra rapor çıkarıyor. O rapor üzerinden ilerleyebiliyorsunuz. Mesela burada HTML'i ben açtığım zaman işte KOBİ'ler için profesyonel dijital pazarlama danışmanlığı gibi bir web sitesi yaptı. Hatta durmadı, gitti sonra işte altına kategoriler ekledi ve başarı hikayeleri de görmüştüm aslında burada. Sonra testimonial almış gibi, müşteriler edinmiş gibi bir şeyler de doldurdu. Yani bunu sadece 5-10 dakika içinde yaparak hem teklifleri de fiyat paketlerini de kendi kendine güncelleyerek ortaya bir şey koydu. Gerçekten muazzam.
Ha, bu son çıktı gerçekten kullanılabilir mi? Yani aslında bence hayır. Çünkü yani sonuçta bana şeyi sorması gerekiyordu. Yani mesela senin şu anda ne gibi güçlü yönlerin var ki böyle bir şey yapacaksın gibi. Ve sonrasında aslında onu da sordu. Bu da ikinci görevde. Biraz prompt daha farklı yaptım. Bu sefer bana yapay zeka alanında Türkiye'de dijital bir ürünü sağlayabileceğim yeni bir iş fikri bulmamda yardımcı ol. Şu anda çözülmesi acil sorunları olan ve para vermeye hazır bir kitle bul. Bu kitleyi Reddit, Ekşi Sözlük, Instagram, LinkedIn gibi sosyal medya mecralarından birebir yorumlarıyla bul. Ki gerçekten bu yorumları atan insanlar olsun, sorunları gerçekten olan insanlar. Onlar için AI agentlar ile çözüm önerileri sağla. Bu soruna ve çözüme özel Türkçe güzel bir marka oluştur. Onları etkileyebilecek bir landing page web sayfası hazırla dedim. Ve sonra merhaba, evet Türkçe dijital sağlayabileceğiniz fikirleri benim için yardımcı olacağım. Türkiye'de çözülmesi acil sorunları olan para vermeye hazır kitle belirleyeceğim diye adımları belirlemiş. Sonra geri döndü ve bana dedi ki Türkiye'de bunları netleştirmek için bazı sorularım var. Mesela hangi sektör veya alanlara odaklanmak istiyorsunuz? İşte bu muazzam bir şey. Bu soruyu sorması çok iyi çünkü genel bir şey söyledim ben ona. Onun daha detay alması daha iyi olur. Ve aslında baktığımızda Türkiye'de güçlü sektörler var mesela. Bunlardan bir tanesi işte sağlık turizmi, turizm diyebiliriz. Üretim sektörü var. Ben de öyle bir cevap verdim. Üretim sektörü gibi ya da sağlık turizmi. Hedef kitlemizin belli bir özelliği var mı? Yaş aralığı, teknoloji kullanım alışkanlıkları vesaire gibi. Onu ne demiştim? Yapay zeka teknolojisiyle henüz tanışmamış bir kitle olabilir demişim mesela. Sizin kişisel ilgi alanlarınız veya uzmanlık alanlarınız nedir demiş. Voice agent, sosyal medya, büyüme odaklı yapay zeka süreçlerinde uzmanım ve ilgiliyim dedim. Ve bu iş fikri için ayırabileceğiniz bütçe var mı? Çok fazla bütçe ayırmamak istedim. Ve kısa vadede mi yoksa uzun vadede mi gelir etmeyi hedefliyorum? Kısa vadede böyle bir gelir elde etmeyi hedefliyorum ama uzun vadede tutarlı büyüyebilecek bir model diye cevap verdim. Sonrasında o gitti, okey dedi ve araştırmaya. Bu arada görüyorsunuz bazı kısımlar Çince. İşte burada bazı süreçleri başlattı. Adım adım ne yapması gerektiğini kendisine belirledi. Sonra gitti aramaları yaptı. Turizm sektörüne göre sorunları aradı vesaire vesaire. Ve ilerlediğimizde artık sonra böyle bir şey ortaya çıktı. Bunu tam bir nasıl yaptığını buradan izleyebiliyoruz. Bastığımız zaman işte aramalarını yaptı. Sonra görevleri tanımladı. Tarayıcı üzerinden Ekşi Sözlüğe baktı. Çeşitli diğer platformlara baktı. LinkedIn'in içine giremedi çünkü hesabımın şifresini vesaire paylaşmadım ve paylaşmayı da açıkçası pek uygun görmüyorum Instagram ya da LinkedIn için. Çünkü sonuçta yani bu şifreler başka birinin serverında olmasın. Eğer lokalde olsaydı belki olabilirdi. Sonra da çıktığıyla birlikte n8n'de workflow'lar hazırladı. Yani aslında app'in arkadaki böyle benim de sistemi, çünkü ben kod yapmadığım için sistemi en iyi kontrol edebildiğim böyle workflow'lar. Bu workflow'ları bana hazırladı. İşte burada işte ses tanıma özelliği vesaire bir sürü, yani bayağı burada şey yaptı aslında. Hepsini buraya koyamadım bile. Bunları birbirine bağlayan işte süreçler var. Check ediyor. If then böyle, eğer öyleyse böyle olsun mantıkları falan Hepsini yaptı. Bu arada bunu n8n'de buradan yaptırabilmenin yolu buradaki JSON kodu aslında kopyalayarak buraya yapıştırdığımız zaman biz şey yapabiliyoruz. Şöyle gösterebilirim. Nereye geldi? Şu, kopyala yapıştırla birlikte şöyle bir şey alabiliyoruz. Bunlar JSON kodları aslında. Bu arada biz bunların detaylarını topluluğumuz içinde paylaşıyoruz. Hangi LLM kullanmak lazım? Bu LLM'leri nasıl birbirine bağlamak lazım? Çünkü bakın, genel yapay zeka agent bile olsa burada bizim bir şeyleri birbirine bağlamamız ve buradaki mantığı anlamamız gerekiyor ki buradan sonuç alabilelim. Bunların detaylarını topluluğumuz içinde adım adım temel eğitim, yani gerçekten bu işi ciddiye alanlar için temel eğitimden başlayarak ileri seviyelere doğru götürdüğümüz eğitim serisi var. Gerçekten memnun olduğunu görüyoruz ve aynı zamanda sürekli teknik destek sağlıyoruz. Canlı yayınlar, online görüşmeler yapıyoruz. Böylelikle hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz ve dünyanın çeşitli yerlerinden üyeler var. Gerçekten iyi bir sinerji yakaladık. Hem Avrupa'dan hem Türkiye'den hem baktığımızda Avustralya tarafından da katılanlar var. Eğer gerçekten bu konulara ilgiliyseniz size de beklerim. Bu arada topluluğumuz admini Kemal Arslan'a çok teşekkür ederim. Bu Manus AI'nin davetiyesini gönderdiği için. Topluluk içinde bazı böyle avantajlı paylaşımlar da olabiliyor. O yüzden topluluk olmak gerçekten avantajlı bir şey. Şimdi baktığımızda evet, burada böyle bir n8n workflow var. Bunları birbirlerine bağlayıp bakmak lazım. Ama çok ileri seviye yaptı bunları. Yani bayağı zaman harcayıp bunları birbirlerine bağlayıp logic'i anlamam gerektiği için ben bundan sonra böyle bir prompt verdiğimde prototip yapmasını isteyeceğim ki burada daha net, güzel bir şekilde ilerleyebilelim. Aynı zamanda JavaScript gibi kodlar da yazdı. App ile alakalı bir şeyler de yaptı. Hepsini test etmek gerçekten çok zaman alacak. O yüzden prototip istemek daha mantıklı olacak. Aklınızda olsun. Bunu da öğrenmiş olduk. Sonra landing page yaptı. Markalaşma ile alakalı sesli zeka koydu ismini. Ve işte bu sayfa üzerinden de işte hem hedef kitlenin dilinden konuşan, mesela buradaki baktığımız zaman, hem de testimonial, yani referans <laughs> olabilecek potansiyel müşteri yorumları koydu. Tabii ki bunları gerçekle değiştirmek gerekir. Sonra paketler bize önerdi. Bu paketlerde ilerleyebilirsin diye. Sıkça sorulan soruları hazırladı. Mesela sesli zekayı kullanmak için teknik bilgi gerekiyor mu? Hayır, sesli zekayı kullanmak için teknik bilgi gerekmiyor. Mevcut sistemlerimizle entegre edilebilir mi? Evet, hepsini kendi kendine doldurdu. En alta bir form koydu ve sesli zeka Türkiye'nin ilk sesli yapay zekasında teknoloji bilmenize gerek yok demiş. Mesela burada aslında o kitleye konuşan da bir şey söylemiş. Teknoloji bilmenize gerek yok. Yani kodlama bilmenize gerek yok. Teknolojiyi karmaşık öğrenmesi zor. Yani burada zorluklardan bahsetmiş. Ama sesli zeka ile birlikte konuşun, gerisi otomatik demiş. Zorlukları nasıl çözdüğünden de bahsetmiş. Gayet güzel. Gayet ya 5-10 dakikalık sonuca göre bence mükemmel bir iş ortaya koydu. Ve Manus AI gibi teknolojileri merakla da bekliyoruz. Nasıl bir şey ortaya çıkacak? Ve bunları kullanarak artık sanki şey gibi düşünüyorum. Hayal kuralım.
Gerisi mümkün. Yani hayal kurduğumuz şeyleri, işleri gerçekleştirebiliriz, düzenleri kurabiliriz. Gerçekten sonsuz fırsatlar belki de ortaya çıkacağına ben inanıyorum. Bu konuda olumlu düşünüyorum. Bu henüz bu aldığımız sonuçlar çok fazla sürdürülebilir değil ama bu en kötü hali. Bunlar gelişecek, daha iyi şeyler ortaya koyacaklar. Yani hala gelişmesi gerekiyor ama dediğim gibi bu en kötü hali ve göreceğimiz şeyler gerçekten heyecan verici. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.